Değerli arkadaşlarım merhaba. Ee, iki bin yirmi beş doğum yardımları başvurusu nasıl yapılır? Bu konuda size bir video hazırlamak istedim. Çünkü bazı arkadaşlar doğum yardımı başvurusu yaparken hatayla karşılaşıyor. En son çocuk bilgilerini girdikten sonra onayla ve gönder butonu pasif durumda. Yani basıyorsun, hiçbir şekilde ilerlemiyor. Yaptığın bilgiler kaydedilmiyor ve başvurun dolayısıyla e, gerçekleşmemiş oluyor. E, ben bu hatayı nasıl gidereceğinizi e, göstermek için ve bu problemin üstesinden nasıl kalkacağınızı göstermek için bir video e, çekme gereğinde bulundum. Şimdi arkadaşlarım öncelikle E-Devlet'e girdik. Girdikten sonra doğum yardımı başvurusu yaptık. Yaptıktan sonra uygulamaya git dedik. Uygulamaya geçtik. Tamam, uygulamaya geçtikten sonra şurada ana sayfa taleplerim, sonuçlarım var. Ana sayfaya tıkladım. Ana sayfaya tıkladıktan sonra doğum yardımı başvurusu var. Bak şurada. Doğum yardımı başvurusuna tıkladım. Tıklı, tıkladıktan sonra burada ne diyor? Bu sistem üzerinden bir bir iki bin yirmi beş tarihi sonrası canlı doğan çocukların doğum yardım ödemeleri başvurusu yapılabilir diyor. Doğum tarihi on beş sıfır beş iki bin on beş ile otuz bir on iki iki bin yirmi dört arasında olan çocuğunuz için en geç sıfır bir sıfır altı iki bin beş tarihine kadar yirmi dokuz bin üç yüz altmış dört sayılı resmi gazete yayınlanan doğum yardım yönetmeliği kapsamında belirtilen başvuru yerlerine müracaat ediniz diyor. Dedikten sonra bunu okuduk, ilerledik. İlerledikten sonra şu rıza beyan formunu doldurdum. Doldurduktan sonra başvuran bilgileri çıkacak. Tıklayacağım. Tıkladıktan sonra yakın bilgilerini dolduracağım. Bu yakınlık bilgilerini doldurduktan sonra en önemli yer ve hatanın alındığı yer şu çocuk bilgileri kısmı. Çocuk bilgileri kısmını yazdıktan sonra şurada ekle var. Bak ekle. Ekleye tıklıyorum. Çocuklara tek tek yazıyorum. Tamam mı? T C, ad, soyad, doğum tarihi. Seri numarası zorunlu değil. İstiyorsanız yazarsınız, istiyorsanız yazmazsınız. Sonra ailenizin kaçıncı çoğusunuz kısmına tek tek yazıyorsunuz. Vesayet durumu, öz var, evlat var, mahkeme kararı var. Bunları tek tek yazdık, ekledik, yazdık, ekledik. En son kısım işte e, sıkıntının çıktığı yer burası. Arkadaşların halledemiyoruz dediği yer burası. Onayla ve gönder dediğin zaman onaylayıp göndermiyor. Ne zaman göndermiyor? Eğer tarayıcınız Edge ve Google Chrome'sa bu problemin üstesinden gelebilmeniz için e, Opera'dan girmeniz lazım. Şu Opera bak işareti şu. İşareti şu şekilde kırmızı. Eğer arama kısmına Opera yazarsanız şu şekilde değerli arkadaşlarım indirip Opera tarayıcı. Bunu yazdığınızda işte şu gördüğünüz Opera tarayıcıyı kuracaksınız.